Merhabalar, ben Çukurova Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği öğrencilerinden 2020 555 003 numaralı öğrenci Ömer Akdoğan. Bu video Introduction to Autonomous Robot dersi proje ödevi için hazırladım. Bu videoda amaç robotun çevresini algılayarak ve gerçek zamanlı bir harita oluşturarak belirlenen bir hedefe ulaşmasını sağlamaktır. Buradaki en teknik konsept SLAM'dır. Yani robotun hem kendi konumunu belirlemesi hem de çevresinin haritasını çıkarmamıza yarıyor. Bunun için çeşitli kameralar ve sensörler kullanacağız. En genel geçer sensörümüz ise LiDAR'dır. LiDAR veya kamera gibi sensörler robotun çevresini algılamak için kullanılıyor. Sensör verilerinin işlenmesiyle engellerin tespiti ve rota oluşturma sağlanıyor. Tabi burada Ubuntu işletim sistemini kurduktan sonra ROS ve Gazebo'yu kurmamız gerekiyor. Şimdi kullanamayacağımız birkaç ROS paketi var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Örneğin Gmapping veya Hector Slam paketi var. Bu harita oluşturmak için kullanılıyor. MoveBase diye bir paketimiz var. Bu da robotun hedefe ulaşması için gerekli planlama ve kontrolü sağlıyor. Reviz diye bir paketimiz var. Bu da robotun hareketini ve çevresini görselleştirmek için kullanılıyor. Tabi bunların hepsini tek tek göstereceğiz. Burada robotumuzun navigasyon süreçleri de olacaktır. Bunlar sırasıyla başlangıç, harita oluşturma, yol planlama ve gerçek zamanlı güncellemeler olarak sıralayabiliriz. Başlangıç dediğimiz robot başlangıç noktasında bir hedefe yerleştiriliyor. Harita oluşturma sürecinde robot sensörlerden gelen verilerle çevresinin dinamik bir haritasını çıkarıyor. Yol planlama dediğimiz robot engelleri tespit ediyor ve en uygun rotayı hesaplıyor ve son olarak gerçek zamanlı güncellemelerde ise ortamda olur da bir değişiklik olursa robot hareket planını buna göre yeniden düzenliyor. Daha sonra kod ve uygulamaya geçeceğiz. Robotun hareketini ve karar verme sürecini yöneten ROS düğümlerine ait örnek kodlar ve yapılandırmalara bakacağız. Parametre ayarları ve sensör kalibrasyonu üzerinde bilgiler vereceğiz. Tabi burada robotun gerçek bir senaryoda haritasız bir şekilde nasıl hareket ettiğini ve engellerden kaçındığını göreceğiz. Dediğim gibi ilk olarak Ubuntu işletim sistemini kuracağız. Daha sonra ROS 1 ve Noetic Catkin Tools ve Python 3 kurulumlarını gerçekleştireceğiz. Zaten Ubuntu işletim sistemini kurduk. ROS ve Gazebo'yu da buna entegre ettik. Akabinde Python 3 kurulumunu gerçekleştirdik. Dilerseniz hangi versiyonu kullandığımıza bir bakalım. Şuradan. Şu an 3.8.10 versiyonunu kullanıyoruz Python'da. Python 3'e de bir bakalım. Aynı şekilde Python 3'te de son en güncel olan Python 3.8.10'u halihazırda kullanıyoruz. Tabii tüm bu kurulumlar bittikten sonra Catkin Workspace'imizi oluşturduk. Hemen şurada. Dilerseniz şuradan oluşturabilirsiniz. Catkin tire alt tire workspace deyip oluşturabilirsiniz. Tabii daha önceden oluşturduğum için ben bunu kurmayacağım. Tabii Catkin Workspace'imizi oluşturduktan sonra hemen şuraya gelecektir. Şuraya. Bunu oluşturduktan sonra SRC dosyamızı da oluşturacağız. SRC dosyasında da Catkin init kodunu kullanarak çalışma alanımızı aktifleştirdik. Burada SRC dosyasında da Catkin init kullanarak çalışma alanımızı aktif hale getirdik. Bu workspace içerisinde Catkin tool'larını kullanabilmek için Catkin'i build ettik. Bu build neticesinde aynı seviyede build, devel ve logs dosyaları otomatik olarak geldi. Tabi bu build işleminden sonra SRC'nin içerisinde bulunan PubSub'ı Catkin create page komutu ile oluşturduk ve çalışma alanımıza bu seviyede dahil ettik. Daha sonra PubSub'ın içinde bulunan script dosyasını da oluşturduk ve touch komutu ile Python uzantılı dosyaları da ekledik. Örnek göstermek gerekirse şuradan tabi touch example.py uzantılı dosyayı da dilerseniz siz de ekleyebilirsiniz. Tabi şu an bir işimize yaramayacak bu. Bunun için siliyorum. Şimdi Python uzantılı dosyalarımıza bakalım. Publisher.py uzantılı dosyamıza bakalım. Şu Python kodu Python 3 olduğu için Python 3 uzantıyı aktifleştiriyoruz. Akabinde ROSPy ve int64 kütüphanelerimizi import ediyoruz. Publisher node adında bir node'umuzu init ediyoruz. Akabinde pub ve pub2 değişkenlerini tanımlıyoruz. Pub'da Sam ve pub2'de de Jenny adlı iki tane topic'imiz bulunmaktadır. Döngümüzde de döngümüz kapanana kadar pub ve publish adlı iki değişkenimizde pub'a 1, publish'e de 2 diyoruz. Python 3'ün publisher.py uzantılı kodu da böyle. Şimdi subscriber.py dosyamızda da tabi bu da Python 3 kodu olduğu için Python 3'ü önce aktifleştiriyoruz. Tekrar ROSPy ve int64'ü import ediyoruz. Burada önemli olan nokta subscriber node'umuzu init edeceğiz. Publisher'dan farklı olarak burada subscriber olacak. Publisher ve subscriber arasında bağlantı olabilmesi için topic'leri, int64'leri geri dönüşümlü olarak birbirine bağlıyoruz. Şurada rospy.spin ile. Şimdi bahsi geçen bu Python uzantılı dosyaların çalışıp çalışmadığını bir kontrol edelim. Önce genel olarak bunu başlatalım. Akabinde yeni bir tane açalım şuradan. Kodumuzu yazalım. Kodumuz publisher.py. Bu sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Yeni bir tane daha açalım. Aynı şekilde ros run pub alt sub. Bu sefer subscriber ve subscriber.py uzantılı dosyamızı da çalıştırdık. Görüldüğü üzere sıkıntısız bir şekilde her ikisi de çalışıyor. Şimdi içerideki listeleri de bir kontrol edelim isterseniz. Ros topic list metoduyla buna bakabiliyoruz. Az önce iki tane Sam ve Jenny adında topiclerimiz vardı. Bu topiclerimizi listelediğimizde bunları da hemen burada görebiliyoruz. Topiclerin altında üstünde Sam ve Jenny olacak şekilde. Şimdi Sam ve Jenny'nin geri dönüş değerlerine bir bakalım. Ros topic echo boşluk alt tire Sam. Zaten geri dönüşleri 1 olacak şekilde ayarlanmıştı Python kodunda. Bütün verilerimiz geliyor şu an. Aynı şekilde ros topic echo Sam değil de bu sefer Jenny için yapalım. Yeni bir tane daha açalım. Şuradan ros topic echo alt tire Jenny yazalım.
C'nin de veri tipinin 2 olduğunu Python kodunda görmüştük zaten. Şuradaki Python kodunda 2 olduğunu görmüştük. Şimdi bunun sıkıntısız bir şekilde çalıştığını gördük. Bunları artık durdurabiliriz Ctrl C ile. Şimdi launch dosyalarımıza bakalım şuradan. Bu start launch dosyasının içeriğine bir bakalım öncelikle. Şurada Publisher Node ve Subscriber Node adında iki tane node'umuz var. Öncelikle Publisher Node'u, akabinde Subscriber Node'u al ve bunların launch et şeklinde dosyamızda bulunmaktadır. Bakalım hemen. Şimdi bunun kontrolünü sağlayalım. Şuradan.
Ros launch ros launch pub alt tire sub bir boşluk start nokta launch.
Launch. Publisher node ve subscriber node olduğunu zaten göstermiştik. ROS node list dediğimizde zaten publisher node ve subscriber node adında iki tane node'umuzun olduğunu burada görebiliyoruz. Bunları görüntülemek için RQT kodunu da kullanarak publisher ve subscriber adında iki node'umuzun olduğunu da buradan detaylı bir şekilde de görebiliyoruz. Şimdi bir de Turtle Sim'imize bir bakalım hemen. Source kopyala. Zaten çalıştı bu. Sizde yoksa indirmek için bu kodu kullanıyorsunuz. Daha önce indirdiğim için bunu yapmayacağım ben. Şimdi bunu çalıştıralım. Görüldüğü üzere Turtle Sim de aynı şekilde geliyor buraya. Şimdi bu Turtle Sim ile ilgili bir Python dosyamız da var. Ona da bir bakalım şöyle. SRC klasörünün altında Turtle Simulation ve script dosyamız var burada. SRC'nin altında Turtle Play, burada script control .py uzantılı Python kodumuz da burada. Tabii Python kodunu incelemeden önce şunu söylemem gerekiyor. Özellikler kısmında şunu bir aktifleştirmemiz lazım. İlk yüklendiğinde bu aktif değildir. Bunu aktifleştirmezsek çalışmaz. Öncelikle bunu aktifleştireceğiz. Python dosyamızda da önemli olan nokta şu. Birer birer gidecek ve döngü şimdilik 5 birimde ilerleyecek. Yani totalde 5 birim ilerleme kaydedecek bizim turtle'ımız. ROS run turtle alt play control nokta py uzantılı dosyamızı çalıştıralım. Şurada turtle'ımız görüldüğü üzere 5 birim hareket ediyor. Burada da kodlarımız zaten burada yer alıyor. Turtle botumuz da böyle. Tabi devamında client server'ımızı da oluşturduk. Burada da script dosyası içerisinde iki tane Python uzantılı dosyamız var. Şu client'ın içeriğine bir bakalım. Yine bunlar da Python 3 kodu. Kodu da burada bulabilirsiniz. Zaten hazır her yerde var. Diğeri de server kodu. Yine aynı şekilde Python 3 koduyla yazıldı bunlar. Kodu da burada inceleyebilirsiniz. Şimdi artık yavaş yavaş Turtle botumuza geçelim. Burada önce Turtle'ımızı launch edeceğiz simülasyon ortamında. Akabinde ilgili Turtle'ımızı slam node'unu ekleyeceğiz. Daha sonra da Turtle'ımızın hareket etmesini sağlayacağız.
Şimdi tabi bunlardan önce Gazebo'muzu aktifleştirmemiz lazım. Şimdi öncelikle tabi Gazebo'nun yüklü olması lazım. Turtle Burger Turtle'ımızı export etmemiz gerekiyor. Enter'a basalım. Şimdi Gazebo ortamımızı launch edelim. Gazebo ortamımız kuruluyor şu an ve hazır. Sonra Gmapping, şuradaki Gmapping Slam metodumuzu aktifleştirmemiz gerekiyor. Onu da ekleyelim. Bir tane daha açalım şurada. Tabii önce onu da export edeceğiz. Akabinde Gmapping'i launch edeceğiz. Gmapping haritamız da geldi. Şimdi şunlardan kısaca bir bahsetmek istiyorum şurada. Tabii kodlarımız arka planda yüklenirken kısaca bahsetmek istiyorum bundan. Şurada robotumuz hemen şurada görebileceğiniz gibi. Robotumuz burada. Şurada da robotumuz gerçek hayattaki konumu hemen burada. Şimdi şu harita Gmapping haritasında robotumuzun sahip olduğu lidarlar sayesinde görüş alanına girdiği yerleri gösteriyor. Şu yeşille ve yeşil siyah karışımı olan yerler engellerin olduğu yerler. Açık olan yerler de görebileceği en uç noktaları gösteriyor şimdilik burada. Tabii kodlarımız arka planda yükleniyor. Bunun da tamamen yüklenmesini bekleyebiliriz burada. Şimdi robotumuzu hareket ettiriyoruz. Önce TurtleBot'un export ettik buradan. Enter'a bastık. Tekrardan launch ediyoruz şurada. Yapıştır diyelim, çalıştıralım. Şimdi şuradan görüntüleyelim her ikisini de. Zaten şu an robotumuz şurada çalışıyor. Şurada da hareket ediyor zaten. Şuradan hızlandırabiliyoruz. Hafif sağ yaptık. Böylelikle bütün haritanın üzerinden dolaşabiliyoruz. Boşluk ve S tuşuyla da hareketimizi durdurabiliyoruz burada. Bir engele çarptığı zaman duruyor. X tuşuna bastığımızda da geri geri geliyor. Robotumuz da burada çalışıyor. Boşluk tuşuna basıp durduralım. Şimdi tüm haritayı gezdikten sonra bütün haritayı içeren bir map dosyasını burada kaydetmemiz gerekiyor. Tabii bütün haritayı öncelikle iyice bir gezmemiz gerekiyor. Daha önceden ben bunu yapıp bunun kaydını yapmıştım zaten. Kaydı da gösterebilirim hemen şuradan. Şu save map'ten şu kodu girdikten sonra kayıt yapılıyor. Hemen kaydımıza girelim buradan. Map'imize bakalım.
Şuradan map dosyamızda bizim haritamız robotun algıladığı şekilde şu oluyor. Şimdi burada map'imizi oluşturduktan sonra tekrar Firefox'a gelelim. Öncelikle Slam Simulation'ı yaptık. Şimdi Navigation Simulation ortamını kuracağız. Tekrar kodu kopyalayalım. Yapıştıralım. Aynı işlemleri bu sefer Navigation için tekrardan yapacağız. Şimdi Gazebo ortamımız tekrardan kuruldu. Run Navigation Node'u da export edelim. Yapıştıralım. Bunu da çalıştıralım. Şimdi karşımıza böyle bir navigation haritası çıktı. Şimdi bunun ne işe yaradığını hep birlikte göz atalım. Şimdi burada öncelikle robotun konumunu poz etmemiz gerekiyor. Şöyle biraz daraltalım. Robot yaklaşık olarak şu konumda. Hemen şurada. Yönü de yukarı doğru bakacak şekilde. Robotumuzu burada manuel olarak kuruyoruz. Şimdi burada navigation haritamızı gördük. Bu yeşil noktalar robotun yaklaşık konumunu belirtiyor. Biz burada elle bıraktık burada. Hemen poz ile yaklaşık konumu burada ve bu yönde dedik. Ama mesela tahmini olarak burada da olabilir. Burada, burada, burada da olabilir. Şimdi robotumuza bir kabiliyet kazandıralım. Hareket kazandıralım. Yine aynı şekilde şunu ve şunu zaten ekledik. Şimdi hareket ettirecek kodları da şurada yazalım. Tabii önce export ettik. Akabinde şu kodu da yazıyoruz. Çalıştıralım. Şu harflerle robotumuzu hareket ettirebiliriz. Her iki haritada karşımızda olsun. Şöyle W tuşuyla hareket ettirdikçe lidarımız yine taramalar yapıyor. Dediğim gibi yeşil noktalar robotun olası konumlarını gösteriyor burada. Mesela eş zamanlı olarak hareket ediyor mu? Burada da tabii duvara çarptığı için orada bir engel olduğunu anlıyor ve lidar taramasıyla orayı tekrardan işaretleyip hafızasında tutuyor. Şimdi geriye doğru da robotu hareket ettirelim.
Yani görüldüğü üzere robotumuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor burada. Aslında az önce pose ettiğimiz robotun konumunu, şu şekilde pose ettiğimiz konumunu otomatik olarak girmeye çalışalım. Catkin Workspace'e girdik. Buradan src dosyasında AutoNav script dosyasında init pose ve goal pose diye iki tane Python dosyamız var. Şimdi init pose'a bakalım. Tabi bu da yine Python 3 koduyla yazıldı. Yine ROSPy kütüphanesine import ediyoruz burada. Şimdi dediğimiz gibi burada init pose'u init node olarak ekleyeceğiz. Burada daha önceki x, y hatta z eksenindeki koordinatlarını otomatik olarak çekecek ve haritaya ekleyecek. Şimdi onu yapalım bir. Kapatalım şunu. Haritamıza tekrar gelelim. Şimdi bunları kapatalım. Tekrardan ROS ve Gazebo'muzu çalıştıralım ve bunu otomatik olarak çekelim. Bunların hepsini kapatalım. Haritamız da kapalısın. Tekrar ekranımızı çalıştıralım ve bütün navigation kodlarını tekrardan yazacağız. Export ettik. Launch ettik. Şimdi şunu export edelim. Tekrardan bunu launch edelim. Şimdi bunları tekrardan çalıştırdık ve robotumuzun şu konumunu otomatik olarak Gmapping'imize alacağız. Şimdi dediğim gibi şuradaki Python init pose Python kodunu çalıştırmamız gerekiyor. Şuradan aynı anda eş zamanlı olarak bunu görelim. Şimdi kodumuzu yazalım buraya. Rosrun auto alt nav altında init alt pose nokta py dosyamızı çalıştırdığımız anda manuel olarak girdiğimiz robotun konumunu otomatik olarak çekecektir. Kodumuzu çalıştırdık. Evet, otomatik olarak robotun olduğu konumu tam olarak buraya çekiyor. Şimdi robotun konumunu tam doğru olacak şekilde Python kodlarıyla konumunu bulduk. Şimdi bunu bir goal, yani hedef yönü olarak bir belirleyelim. Örneğin robot olduğu konumdan şu konuma doğru hareket etsin. Şimdi hedefimizi girdik. Robotumuz burada hedefimine doğru ilerliyor. Tabi burada beklenmedik bir engelle karşılaştığında nasıl bir tepki vereceğine de bakalım. Örneğin şöyle bir şekil oluşturalım şuraya. Örneğin şuraya bir engel koyduğumuzda robotun nasıl tepki vereceğine bakalım. Tabi şurada şuna dikkat etmenizi istiyorum. LiDAR taramasıyla gelen engeli hemen anlık olarak burada gördü bunu. Şimdi Python kodumuzda hemen şurada göstereyim. Bir init ve bir goal pos'umuz vardı. Şimdi bir hedefimize bir ulaştıralım robotumuzu. Şurada kodunu da yazalım. Şurada yine init pose değil de goal pose yazıyoruz. Şunu bir başlatalım. Tabi hedefimizi girdik. Burada hedefe ulaşmak için hemen şuradan görelim. Şuradan değil de daha aşağıdan gitmeyi tercih ediyor. Çünkü burada engelleri olduğunu lidar taramasıyla da robot bunu fark ediyor ve gerek lokal gerek global haritada bunu kaydediyor burada hemen. Şurada lokal map'imizde de görüldüğü üzere, global map'imizde de bunu kaydediyor. Şimdi Python kodumuza da bir bakalım hemen. Şurada goalpose.python kodu vardı. Gittiği hedefe burada otomatik olarak bunu ekleyebiliyoruz. Mesela şu an bizim girdiğimiz yerde hedef olarak 2.16 x ekseni, 0.70 0.764 y ekseni. Yine pose orientation x, y, z ve w kodlarına da giriyoruz burada. Tabi bu hedef kodlarını değiştirebiliyoruz. İstediğimiz zaman değiştirebiliyoruz bunları. Goal alt pose.py uzantılı Python dosyamızı çalıştırdığımız anda robotumuz ilgili koda engelleri de tanıyarak ulaşıyor. Şimdi burada birkaç tane launch dosyamız var. Hemen onlardan da bahsetmek istiyorum kısaca. Launch dosyalarımızda. Şu AutoNav Launch ve World Launch dosyalarımız var. Bunun en önemli tarafı default olarak expo her seferinde şunu export etmek yerine default olarak bunu eklememiz olacak. Default olarak burger'ımızı ekliyoruz burada. Hemen şurada da aynı şekilde default olarak burger'ı giriyoruz ve kod karmaşasından da kurtulmuş oluyoruz böylece. Bunun da bir uygulamasına bakalım. Gazebo'muzu kurduk burada. World Launch şeklinde. Şimdi Gmapping'i kuracağız şununla. Hemen onun kurulumunu da şöyle yapalım. Launch diyelim. Evet, bunun kurulumunu da yaptık. Şu an Gazebo'muz ve mapping'imiz her ikisi de burada aktif bir şekilde çalışıyor. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan biri, herhangi bir değer girmeden otomatik olarak robotumuzun, yani turtle'ımızın olduğu konumu otomatik olarak belirledi ve oraya sorunsuz bir şekilde robotumuzun konumunu yerleştirdi. Şimdi robotumuzun daha önceden belirlenen hedefe ulaşma aşamalarını izleyelim. Hemen burada kodunu girelim. Yine bir tane sekme açalım. Şurada ROS run auto alt nav boşluk goal Pose nokta Python dosyasını buradan çalıştıralım ve robotumuzun hedefe olan gidişini görelim. Tabi sürede lidarımız da aktif bir şekilde çalışıyor ve etrafındaki gerek engeller olsun gerek haritanın kendisi olsun, bunu hem lokal hem global map'te bunu ekliyor. Hedefimize şu an ulaşmak üzere. Hedefe ulaştı. Şu an hedefe ulaştı uyarısı da verdi ve aktif olarak bunun koordinatlarını hemen şurada. Önce position x, y, z ekseninde, sonra da ordination x, y, z, w ekseninde bütün kodlarını aktif olarak buraya verdi. Projemiz genel olarak böyleydi. Şimdi kullandığımız gerek Ubuntu, gerek ROS, gerek de Gazebo ve Python kurulumlarının versiyonlarına da hemen bir bakalım şöyle. Versiyonlarına hemen bakalım. Örneğin Python versiyonuna bakalım. Videonun başında göstermiştim ama Python tire tire versiyon yazalım. Şu an aktif olarak 3.8.10 sürümünü kullanıyoruz. Python 3 versiyonuna da bakalım. Python 3 versiyonunda da aktif olarak 3.8.10'u kullanıyoruz. Şimdi Ubuntu, kullandığımız Ubuntu işletim sisteminin versiyonuna da bakalım hemen. Şurada ls ve release -a yazdığımızda Ubuntu'nun aktif olarak kullandığımız versiyonunu görebiliyoruz. Ubuntu 20.0.04.6 sürümünü aktif olarak bu videoda kullanmış olduk. Burada kullandığımız ROS'un da versiyonuna hemen bakalım. ROS versiyon -d diyerek buna ulaşabiliriz. Evet, Noetic versiyonunu kullanıyoruz ROS için. Şimdi bunu Gazebo için bakalım. Gazebo için de Gazebo tire tire versiyon diyelim. Gazebo için de şu an 11.11.0 versiyonunu kullandık bu videoda. Bu videoyu hazırlarken ki yaşadığım zorluklardan biraz bahsetmek istiyorum. Daha önce hiç Ubuntu işletim sistemini kullanmadığım için açıkçası kurarken çok zorluk yaşadım. Ubuntu işletim sistemini kurduktan sonra ROS ve Gazebo ve bu ikisinin entegrasyonu ile ilgili de hocamız Barış Atan'ın önerisi üzerine Robotic Operating System ROS 1 kursu yaklaşık 10 videodan 11 videodan oluşan bu kurs sayesinde ROS ve Gazebo ve bu ikisinin entegrasyonunu da kurduktan sonra projemizi gerçekleştirdik. Videomuz bu kadardı. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.